Merhaba arkadaşlar, bugün efsane bir challenge yapıyoruz. Bir karakter çıkana kadar su içeceğim.
Her kutu açtığımızda bir su içeceğiz.
Evet, her kutu açtığımızda bir su içeceğiz.
Karakter çıkana kadar.
Bu arada babam da yanımda.
Bir bardak su. Merhaba arkadaşlar, bir bardak su içeceğiz.
Evet, her kutuda bir yudum su, bir bardak su.
Bir bardak su içeceğiz.
İlk önce ilk kutumuzla başlayalım. Hadi bir tane karakter 48 yazdı. Ah be.
Evet, su içiyoruz. 30 küçük kutuyu geliyor değil mi? Pardon.
Evet. Mega kutu.
Şimdi bir mega kutuda kapatalım.
Ben gözümüzü kapatalım.
Oo, bunda da vermedi.
5 yazdı.
Biz
Diğer hesabımıza geçelim babam.
sularımızı da dolduralım.
Diğer hesabımıza geçelim mi?
Tamam. Hangi hesaba gideceğiz?
Arkadaşlar biz diğer hesabımıza geçmek için durdurduk videoyu. Bu arada kupa yolunda da ben bir tane mega kutu açtım. Görevleri yapa yapa. Bakın burada sadece 2 tane kutumuz var. Hatta arkadaşlar bir dakika şunu şuraya çekelim. Dükkan kısmına geldiğinizde bu arada BT21 kostümler de az önce geldi arkadaşlar şöyle. Kod bölümüne MMA yazıyorsunuz. MMA yazdıktan sonra gir tuşuna babam bir dakika.
Onur yazalım ya, Onur. Dur, Onur yazalım.
MMA yazdıktan sonra tost yazıyorsunuz yerine.
Onur, Onur. Dur, silmedim, silmedim.
Tost yazıyorsunuz yerine. Arkadaşlar. Sonra yine MMA yazıyorsunuz. Böyle taktik işe yarıyor. Bir dakika arkadaşlar. Ha.
M, A.
Evet. Şimdi bu arada kendimi de şuraya alayım. Ha. Hadi bakalım. Büyük kutu. Bakalım.
Oo, 31 Allah.
İki tane eşya çıktı ya.
Vermedi. Ah be.
Bol gözlerimizi kapatalım.
Ben de su içeyim, ben de suyunu içeyim bari.
<laughs>
Bir de sen suyunu bitirmedin ki.
Aç bakalım.
Mega kutu. Diğer hesaplarımızdan da açacağız bu arada, değil mi baba?
Evet babacığım.
Mega kutu, gözlerinizi kapat baba lütfen. 6 yazdı ya.
Altılı. Ah be, yine gelmedi. Her tarafımız su oldu ya. Sana bir suyunu da doldurayım babacığım.
Şimdi diğer hesabımıza geçelim mi?
Evet, geçelim.
Arkadaşlar şimdi biz diğer... Aa, burada da mega kutumuz vardı.
Evet, onu da aç.
Onu unuttuk ya.
Onu da aç. Suyunu da iç.
<laughs> Yeni suyum geldi. Mega kutuya basalım. Hadi. 8 ya. Ay, bir dakika.
8 dedi.
Bir dakika. Yanlışlıkla.
Suyunu döktü bir çağır arkadaşlar.
<laughs> Yanlışlıkla heyecandan şey yapmışım. Ah!
Ne? 2 tane dedi.
Baba bir tane eşya verdi. Bir tane eşya verdi. 2 tane çıkacak.
Suyunu içmeye gerek kalmadı. Bas bakayım.
Bastık.
Ah be.
Aksesuar.
Bas bakayım.
Bastık. Tara geldi. Tara geldi.
Oo!
Tara.
Karakter çıktı Tara.
Tara.
<laughs> Suya gerek kalmadı.
Tamamdır. Bu hesapta artık suya içmeye gerek kalmadı. Evet arkadaşlar, challenge'ımız bu kadardı ama kısa video oldu.
Sonuçta karakterimizi çıkardık ama.
Evet, en azından karakter çıkarttı. Devam edebiliriz bu seriye karakter çıkana kadar.
Serisi.
Evet, karakter çıkana kadar su içtim serisi. Tara'ya da şöyle göstereyim arkadaşlar. Böyle bir savaşçımız çıktı. Hatta bu arada arkadaşlar size de söyleyeyim. Bu arada siz de MMA yazmayı unutmayın. O çok güzel bir totem. İşte o totem sayesinde çıktı bana zaten o Tara. Yani taktik diyeyim ya. Totem değil. Taktik. MMA yazmayı siz de unutmayın arkadaşlar. Bu kod kısmına bakın. İçerik üreticisinde destekliyor ya. Oraya MMA yazmayı unutmayın. Taktik işe yarıyor yani. Bu sayede bana Tara çıktı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Devam edebiliriz, değil mi?
Evet.
Evet, devam edebiliriz. Arkadaşlar söz veriyorum. Videoya 9 like gelirse bu serinin devamı gelir. Bakın o kadar 1000 like falan değil. 9 like gelirse bu serinin devamı gelecek.
19 gelirse yapalım ya. 10.
19 gelirse yapalım ya.
Tamam, 19 like gelirse.
Babamın isteği üzerine 19 like gelirse bu serinin devamı gelecek. Mutlaka 19 like atarsanız bu video bu serinin devamı gelebilir. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sizi çok öpüyorum. Bay bay.